Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Piranha'nın Zoom dört Tab yedi White modelini tamir edeceğiz. Dokunmatiğimizi aldık. Ekranımız sağlamdı. Dokunmatiğimizi aldık ve anakartımızda iki tane eksik vardı. Hoparlörümüz ve Wi-Fi kablomuz yoktu. İki parçayı da aldık. Yani totalde üç tane parça değiştireceğiz bu tablette. Hemen ben işe başlamak istiyorum. Öncelikle anakartımızı yerine takalım. Yani neredeyse ekranı da kırıktı bu tabletin aldığımda, elimde vardı. O yüzden ben hemen hazırladım, taktım. Yani açıkçası neredeyse komple tableti elden geçirmiş olduk. Umarım tablet açılır. Hemen anakartı tam yerine oturtmaya çalışıyorum. Evet, şu anda oturdu. Hemen vidalarımızı takalım. üç tane vidamız var anakartımızda. Daha önce sökme işlemlerini gösterdiğim için bu tableti önceden söktüm. Biraz da işimiz var. Daha çok video uzun sürmemesi için hazırladım. Dokunmatiğini, hoparlörünü ve Wi-Fi kablosunu bu videoda paylaşacağım. Evet, şu anda anakartı yerine taktım ben. Şöyle bataryasını da ortalayalım. Evet, bataryamız da tamam. Şu bataryanın altından girecek. Ekran fleximi takıyorum şu anda. Evet, ekran fleximizi de taktık. Anakartımızın bütün vidalarını taktık mı? Evet. Şu anda anakartı yerine taktık. Ben hemen hoparlörümü takma işlemlerini göstereceğim size. İki tane bir artı bir eksi kablomuz var. Şurada da şöyle biraz daha yaklaştırayım. Artı ve eksi hoparlör çıkışımız var anakartımızda. Hemen ben oraya montajlayacağım.
Evet, şu anda artıyı bağlayacağım. Evet, artıyı bağladım. Eksi kablomuzu da bağlayacağım. Evet, iki kablocumuzu da bağladık. Bu şekilde. Hemen Wi-Fi kablomuzu da takalım. Evet, öyle gelecek. Wi-Fi'nin kabloyu tutan bir noktası var. Bir de Wi-Fi çekmesini sağlayan anakartta bir noktamız var. İlk önce anakart üzerindeki Wi-Fi çekme yerine bağladım Wi-Fi kablomuzu. Hemen diğer işlem olan kabloyu sabit tutması için yapılan yere de şöyle lehim atarak orayı bağlayacağım. Evet, şu anda gayet güzel oldu. Evet. Ben hemen şöyle montajını bitireyim önce Wi-Fi kablomuzun. Evet, şu anda gayet güzel oldu. Evet, testlerimizi yapalım. Dokunmatiğimizi de taktıktan sonra bütün testleri yapacağız. Dokunmatiğimizin testini de, taktığımız parçaların testini de şöyle dokunmatiğimi de yerine takacağım.
Evet, dokunmatiğimi de şu an taktım. Hemen yaptığımız hoparlör ve Wi-Fi'miz çekiyor mu bir kontrol edelim. Şu anda şarja taktım. Gördüğünüz gibi görüntü geldi. Biraz bekledikten sonra tuşa da basacağım. Şöyle tuşuna basıyorum tabletimizin. Biraz daha olduktan sonra açılacak. Şimdi tekrar tuşumuza bir daha basalım. Yeterli şarj olmuştur zaten. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tabletimiz açılıyor. Bakalım yaptığımız işlemler çalışıyor mu? Testlerini yapalım. Evet, tabletimiz açıldı. Hemen testlerine geçeceğim ben. Bakalım ses gelecek mi? Şuradan. Önce dilimizi Türkçe yapalım. Türkçe dili seçtim. Geri diyorum. Ses. Bakalım hoparlörümüz. Evet, hoparlörümüz çalışıyor. Hemen Wi-Fi kablomuzu da deneyelim. Açıyorum. Evet, gayet güzel bir şekilde görüyorsunuz. Çalışıyor arkadaşlar. Dokunmatiğimiz de gayet. Şuradan bir de logo alıp deneyeyim. Evet, dokunmatiğimiz de çalışıyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.